Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın, sakin.
Bir dakika, O zaman
sakin olacaksın. Sakin olacaksın. Sen kime sinirleniyorsun? Sen devletin memurusun. Sinirlenmeyeceksin.
Arkadaşlar sakin. Tamam beyler lütfen tamam.
Anladın mı?
Ya bırak! Polis var! Bağırma! Tamam.
Devlet memuru.
Gel sakin ol.
La ilahe illallah. Ya tamam hadi buradayım ben.
Ya gelsene.
Gel. Beni götüremezsin.
Geleceğim.
Beni götürmeyeceksin.
Geleceğim.
Beyler alın.
Geleceğim. Beyler konuşacağız. Konuşacağız.
Ben sana AKP'ye oy verenleri derim ha.
Dön. Amca bir dön dön.
Hayır.
Dön dön bir amca. Yok yok. Bir dön bir dön. Bir dön.
Çek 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 dur dur çek. Çek. Bana nasıl vurdu taşla? Göstereceğim ona ben. Ahmet. Bez yok mu bir tane?
Bundan başka yok.
Boşuna kimse.
Onlar da insan sonuçta ya.
Mehmet Hocam ne oldu? Tehdit ediyor değil mi?
Evet, bana
Evet.
Şunun resmini çeksene.
Yok.
Bak şu an belediye başkan yardımcısıyla görüştüm. Belki
Tamam ya. Tamam. Ya dayı. Dayı. Sen büyüğü değil misin? Sen büyüğü değil misin mahallenin? Ya büyüğüsün değil mi? Bak mahallenin büyüğüsün değil mi? Bak dinle. Mahallenin büyüğü sensin değil mi? Ya dinlemiyorsun ki beni. Büyük müsün sen? Büyüksün. Al bu adamı. Tamam mı? Al bu adamı sakinleştir. Bak al bu adamı sakinleştir. Bardak atmasınlar bize.
Ben sakinim. Bak bir bardaktan sebep.
Hadi bize hadi.
Benim personelimin kafası yarılsa ne olacak? He, o insan evladı değil misin? Niye bardak atıyorsun? Niye bardak atıyorsun? Sen de insansın, ben de insanım. Ne dinleyeceğim ya? Bir saattir dinliyorum ben seni. Bir saattir ben seni dinliyorum. Adam bana bardak atıyor. Kafasına göre iş yapmış olmuyor mu?
Ama sen
olmuyor mu? Olmuyor mu kardeşim?
Zorlatıyorsun.
Olmuyor mu?
Zorlatıyorsun.
Zorlatıyor mu?
Nerede Aydın nerede?
Şey nerede? Eyüpler nerede? Fahrettin nerede? Fahrettin nerede?
Ya böyle bir şey yok. Bak sen insansın.
Ya abicim bak, bizlik bir konu yok, tamam mı? Bak biz burada emir kuluyuz ha.
Hüseyin Bey, amcayı çeker misin? Bak. Bak amca bir
gel. Adamın kafası yarıldı, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Kafası
Polisler saçlarından başlarından he? Ablama baksana, saçlarından başlarından sürüklüler. Amca kiracı mısın sen?
Yok benim kendi evim.
Kendi evi.
Sana niye böyle yapıyorlar sen kendi evini?
Görmedim, nerede uzun saçlı olan.
Kendi evi, kendi.
Bir şeydir, bayrama kalmış 3 gün. 3 günde bu rezilliği yapmasın ya. 3 gün arkadaşlar. Bunun insanlığı nerede kaldı, bunun Müslümanlığı nerede kaldı ya?
Uzun saçlıyı bana geberti, bu saçlarını tuttu bana görecek o. Gerizekalı.
Daha 5 senemiz var, geliyor diyor ki yok. Evinizi boşaltın, belediye koydu. Ha, ne kadar güzel bir şey. O ibne başkan niye gelmiyor başkan? O başkan niye gelmiyor polisiye geliyor? Sen bir yere kadar fiyatını arttırıyor satın diye, satmayınca da polisi yıkıyor kapının önüne. Tabii yıkar.
Belediyedeki köpek getirin yanına gelir.
Ha. Zabıtalar onlar bizim verdiğimiz vergilerle geçiniyorlar. Bu zabıta zihniyeti var ya.
Yok ya.
Başkan niye gelmiyor? Başkan da bizim oylarımıza geldi başa. Tabii biliyor musun sene siktir olup gideceğiz. Onun için gelmiyor. Biraz götürürsem kârdır. Ama buradaki gelen bizi evden çıkartmak isteyenler, şu anda polis, zabıta, mimar, mühendis hepsi dahil. İnşallah çoluk çocuğundan çıkar. Daha 5 sene benim kredim var, bana bu yaptıklarının hesabını verirler inşallah. Ha. Ben bu kadar söylüyorum. Onların bir suçu yok ama suçu olmadığı halde suça karışıyor. Zorbazlıkla şeyle insan mı atıyorsunuz ya? Gecekondudan mı atıyorsunuz? Ulan kredi çekmişiz, bankanın taksitlerini ödüyoruz. Yarın öbür gün sizin başınıza gelecek bakalım. Simit mi satacaksınız, çöp mü?
Her gün siz bugün bu olayı her gün siz de yaşıyorsunuz farklı yerlerde ama biz de her gün bunu yaşıyoruz burada. Her gün bizi taciz ediyor. Yani bu neyle taciz ediyor? Devletin orada makamının gücüyle gelip burada bizleri şey yapıyor. Üzüyor, devamlı üzme içerisinde ya.
Kime verin amcacığım?
Verdik, mahkeme ver, yasa tanımıyor. Şu anda mahkemede. Mahkemede ama her gün gelmiş şeyde bize zabıta. Her gün zabıta geliyor. Her gün şey yapıyor ve tehdit ediyor. Şu anda olduğu gibi.
Bizim tapulu yerimiz daha 5 sene benim kredim.
Ya bizim camiyle sıkıntımız yok ya.
Ben ne yapacağım şimdi? Ya? Sen söyle bana. Belediye başkanı mı benim kredimi verecek?
Benim ne yapmamı istiyorsun sen?
Ya senin bir şeyin yok.
Ama siz beni evimden atıyorsunuz.
Siz sakinleştireceksiniz ortalığı. Sizin bir göreviniz de azmış olan bir fikirler varsa orada sakinleştirmek
Sizin güçlüğünüz bizi evden dışarıya atmak. Yani kaba kuvvetini gösteriyor.
Sakinleştirme değil.
Biz daire sahibiyiz, siz bizi dışarıya atıyorsunuz.
Kocaman adamın burnunu kanattılar. Kadını yerden yere attılar.
Bardak atmış, o atmış, yanlış ya. Bunu da siz sakinleştireceksiniz.
Sakinleştirme değil bu yani. Resmen savaş alanı. Nasıl?
Kadını yerden yere attık, adam öldürdük değil mi biz?
Kadını, evet, adamın burnunu kırdınız. Adamın burnunu kırdınız. Kadına saygınız yok bir kere. Kadını yerlerde sürttünüz. Kocaman kadın senin belki babaannen yaşında. Sakin mi?
Kardeşim ya. Varım git kendini öldür öldür. Bırak bırak. Zabıta zaten olmadığı için polise.
Tamam, siz olmasaydı o bardak atamayacaktı ya. Siz olduğunuz için bardak atıldı. Gireceğim diyor, zorla alacağım diyorsun. Şimdi oradan taşıyacağız diyorsunuz ya.
Vicdanen rahatsızlar. Rahatsız olmayan zaten.
Kamunun malını verdiler işte bu zenginlere. Tamam mı? Oradan pencereden bakınca hoşuna
O tarafa iki tane göndersinler bakalım. O tarafa niye gitmiyor hiç ya? Bir de o tarafı basın bakalım ya. Orayı verecekler, orayı bir çıkarsınlar ya.
Altın Şubat.
Oraya çıkmaz ki iş.
Fakirden alacak, zengine verecek. Fakirden alacak, zengine verecek. Robin Hood dedik alındılar. Ben buna Robin Hood dedim.
Fikret abi, Zafer Bey'le görüştünüz. Ne dedi Zafer Bey?
Zafer Bey bir şey demedi. Biz konuşuyoruz adamla. Burada operasyon devam ediyor. Bize de saygı yok.
Haberi yoktur onun.
Bize de saygı yok.
Yok, emir geldi.
Onun haberi yoktur.
Bastırın diye emir geldi.
Onun haberi yoktur.
Hayır, Zafer Bey'le görüşmeye gittiler. Cengizhan Bahçekapı'da Fikret Konya.
Bir müsaade edin, bayram geçsin, hep beraber oturalım, bir çözüm bulalım.
Onlar fakirin halini çoktan unutmuş. Kendileri zenginleşmiş. Garibanın halini çok.
Alem bu Merkezefendi halkı da bunları görüp de hangi yolda devam ediyorsa yazıklar olsun diyeceğim onlara da. Yazıklar olsun diyeceğim.
Senin helal paran onun malından değerlidir.
Aynen öyle. Benim 1 milyar helal param onun 1 milyonu kadar eder.
Adam da taksitlerini bitirmemiş ya. Bu eve yıkım geliyor ya.
Kusura bakma.
Yetkili neredeyse bunlar bayramdan nasıl çıkaracaklar? Yani vatandaşlar bu kadar orada
Yetkililer
Yetkili amca, yetkili belediye başkanı ve belediye yönetimi yetkili.
bu bayramdan sonra
Burada başka yetkili yok.
Tamam, biz diyoruz avukat hanıma diyorum. Onunla görüşün.
İşte görüştü bak Fikret Bey.
Biz o görüşmeye gittik. Sonuç alamadık ki.
Ali abi.
Ya sonuç bu bak. Sonuç.
Ali abi nedir son durum ne şimdi? Boşaltacaklar mı?
Ya işte onun için onu söylüyorum.
Şimdi seni ihbar ederim. Seni nereye götürürsen
Zafer görüşmek istemiyor.
Polis, tabii polis gücü kullanarak yapıyor.
Yani bayramdan sonra
500 bin. Bugün kiralık ev yok. Kiralık evler 1,5 milyar. En az. 1,5 milyar ya. Hadi bulsun. En azından kiracılar.
Yarın arkadaşlar, yarın meclis var.
Çıkın
Yarın meclis var.
Mağdur olmaz.
Evet.
Bu şekilde
Sokak orada da koyalım.
Kiralık ev yok.
Evet.
Bir tane ev yok ya. Göstersin çıksın
Kiralık Nasıl dışarıya atıyor bu bayramda bu çocukları nereye götürecek?
yok abiciğim.
Ne yapacak bu kış? Baktın yarın bayram yağmur yağdı. Ne olacak bunlara? Nerede duracak bunlar ya?
Arkadaşlar yarın Meclise, Gidelim meclise gelsin
İnsaf, insaf.
Ali abi yarına kalırsa bu iş bugün burada.
Hayır yok yarın meclis var. Meclis toplantısı var. Tamam gitti konuşuldu bugün ama şey yapmıyor. Kabul etmiyor yani şeyde. Yarın ayrıca bir daha meclise gitmeyeyim.
Meclisi bugün toplasınlar.
Bugün toplan meclis yok bugün. Meclise yarın meclis var.
Ne olacak böyle?
Oraya gitsen bile seni
Almıyor. Yarın meclis var. Girersin meclise.
Kendilerine dönük hizmetler etsin diye. İsim ne isim?
Davut. Benim adım Davut. Davut Udun benim adım. Davut Ulu. Evet. Davut Udun. Udun. Davut Udun. Udun.
Ama sizinkinde şu an satan var mı sizinkinde?
Efendim abi?
Sizin apartmanda satanlar var mı belediye anlaştı var mı?
Bizim apartman satmıyor.
Soyadı neydi?
Davut Udun.
Udun. Udun. D. Udun.
Satmıyor yani biri satarsa buraya gibi olacak.
Ya biz satmıyoruz.
Biri satsa çözecekler zaten.
Kaç daire var burada?
10 daire.
5 tane. Şimdi o dakika işletiyor.
Apartmanın ismi ne size?
Efendim?
Apartmanın ismi
Hayır.
Hicret apartmanı.
Gitmişler hastanede bulmuşlar onu çocuklar. Gitmişler yatıyor şimdi.
10 yıl kredi aldı. 170'e mal oldu.
Ben dün belediye çalışanlar dün kapıya geldiler. Aynısını söyledim kendilerine.
Sana 90 lira teklif değil mi?
Şimdi belediye 90 80 milyar teklif etti.
90 değil, 90'a yani.